CHP Samsun İl Başkanı Mehmet Özdağ fındık üreticisinin sorunlarına değinerek destek çağrısında bulundu.
Kahverengi kokarca istilası ile tükenme noktasında olan fındık üreticisine bir darbede AK Parti'nin Tarım Bakanlığı'ndan geldi. 2024 yılında yapılacak bazı tarımsal desteklere ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede dün gece yayınlandı. Fındık üreticisinin beklediği alan bazlı destek artışı yine yapılmadı. Fındıkta alan bazlı destek son 10 yılda olduğu gibi bu yılda artmadı. Fındıkta alan bazlı destek ilk defa 2009 yılında 150 lira olarak ödendi. 2010, 2011, 2012 yıllarında da gene dekar başına 150 lira olarak uygulama devam etti. 2013 yılında 160 liraya ve en son 2014 yılında da 170 liraya çıkarıldı. Fındıkta son 10 yıldır alan bazlı destek dekar başına 170 lira olarak ödendi. 2024 ürünü fındık içinde destek miktarı artırılmadı ve 11. yılda da yine 170 lira olarak ödenecek. Fındık Türkiye'nin en önemli tarımsal ihraç ürünüyken neden desteklenmemektedir? Samsun fındık üretiminde 115 bin dekarlık bir alanda ve 116 bin tonluk yıllık rekolte ile Türkiye genelinde üretimde ikinci ildir. Ve yüz binlerce hemşerimiz bu üründen ekmeğini kazanmaktadır. Fındık üreticisine ilaçlama desteği verilmesi de şart artık. Kahverengi kokarca istilası ile tükenme noktasına gelen fındık üreticisine son 10-11 yıldır artırılmayan gübre desteğini ilave olarak derhal ilaçlama desteği de verilmelidir. Bu destek günün piyasa koşullarına göre düzenlenmeli ve bugün dekar başına en az 100 lira olarak ödenmelidir. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin teslim alınan ürüne geri ödeme süresinin 45 güne kadar uzaması üreticiyi çok düşük fiyatla alım yapan tüccara mahkum ediyor maalesef. Toprak Mahsulleri Ofisi teslim aldığı ürün bedelini en geç 10 gün içerisinde üreticisine ödemelidir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak fındık üreticisinin yanındayız. Sorunlarının her zaman takipçisi olacağız. Saygılarımızla.